Merhaba arkadaşlar, Matematiğin Abc'si kitabının ikinci bölümü mini test çözümlerine başlıyoruz. Birinci mini testle başlıyoruz. Birinci sorumuz şöyle. Eksi 5 kapalı, 4 açık aralığındaki rakamların toplamı kaçtır? Şimdi burada dikkat ederseniz rakamlardan bahsetmiş. Rakamlar sıfırdan başlıyordu. Dolayısıyla negatif bölümü almayacağım. 0, artı 1, artı 2, artı 3. <clears throat> Şuradaki yuvarlak parantez 4'ün dahil olmadığı anlamına gelir. 0, 1, 2, 3'ün toplamı 6 olarak bulunur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. X ve Y birer rakamdır. X eksi Y 5 olduğuna göre X, Y çarpımının en büyük değeri kaçtır? Burada X eksi Y 5 ise X'e 9 deriz en fazla. Y'de en fazla 4 olur. 9 kere 4 36 olarak bulunur. Dolayısıyla ikinci sorumuzun cevabı 36'dır. Üçüncü soru. Birbirinden farklı A, B ve C rakamları için A eksi 3B eksi 4C ifadesinin en büyük değeri kaçtır? A pozitif olduğu için A'ya verebileceğimiz en büyük rakamı yani 9'u veriyoruz. B ve C'ye değer verirken B'ye 1 veriyoruz. C'ye de 0 değerini veriyoruz. 9 eksi 3 6 olur. Eğer B'ye 0, C'ye 1 verseydik cevabımız 5 olacaktı. 6 daha büyük olduğu için tam tersi bir sıralama yaptık. Dördüncü soru. Rakamları farklı yazılabilecek iki basamaklı en büyük doğal sayı ile. Rakamları farklı iki basamaklı yazılabilecek en büyük doğal sayı 98 olur. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayı. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayı 102'dir. 102 ile 98'in toplamı 200 olarak bulunur arkadaşlar. Beşinci sorumuz. İki rakamın toplamı kaç farklı değer alabilir? Burada şöyle bir yol izleyeceğiz. Önce en küçük iki rakamı topluyorum. 0 ile 0'ın toplamı 0. Daha sonra en büyük iki rakamı topluyorum. 9 ile 9'un toplamı 18. Demek ki iki rakam en az toplandığında 0 olur. En çok 18 olur. Peki 0'dan 18'e kaç terim var? Terim sayısı şöyle bulunur. Son terim eksi ilk terim. Arada artış miktarı 1 olduğu için bölü 1 diyoruz. Artı 1 diyoruz. 19 terim vardır. Ya da şöyle düşünebilirsiniz.
1'den 18'e kadar 18 sayı vardır. Bir de 0 vardır ilaveten. 19 tane sayı vardır deriz. ABC birbirinden farklı asal rakamlardır. Arkadaşlar asal rakamlar şunlardır. 2, 3, 5 ve 7. Yani 1 ve kendisinden başka böleni olmayan sayılar asal sayılardır. Bunlar da asal rakamlar. 5a eksi 2b artı 7c ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Burada en büyüğü sorduğu için artı 7'nin yanındaki c'ye en büyük değeri veriyoruz. Yani c eşit 7 olmalı. Artı 5'in yanındaki a'ya sonraki en büyük değeri veriyoruz. A eşittir 5 olmalıdır. Eksi 2'nin yanındaki b'ye de en küçük değeri veriyoruz. B eşittir 2. A yerine 7, A yerine 5 verdiğimiz için 5 kere 5 25. B yerine 2 verdiğimiz için 2 kere 2 4. C yerine 7 verdiğimizden 49 yapar. 25'ten 4 çıkarsa 21. 21'e 49 eklersem cevabım 70 olur arkadaşlar. Birinci mini testimiz burada bitmiş oldu. Şimdi ikinci mini testten devam edelim arkadaşlar. İkinci mini test şu soruyla başlamış. X ve Y doğal sayılardır. X artı Y 14 olduğuna göre X, Y çarpımının alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Burada X artı Y 14 iken toplam verilip çarpımın en büyük olması isteniyorsa rakamlar birbirine yakın seçilir. 7'ye 7 seçeriz. Dolayısıyla X çarpı Y en fazla 49 olur. X çarpı Y'nin en küçük olmasını istiyorsa uzak değerler seçeriz. 0'a 14 gibi 0 çarpı 14'ten 0 olur. En büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Arkadaşlar 49 eksi 0'dan cevap 49'dur. İkinci sorumuz. A ve B doğal sayılardır. 3A artı 4B 28'dir. B en çok kaçtır? Şimdi biz burada şöyle yapacağız. 3A artı 4B 28 ise A'ya öyle bir değer vermeliyiz ki B de doğal sayı olsun. Mesela A'ya 0 versem 4B 28 olur. B buradan 7 olur. Bu da B'nin en büyük değeri olarak bulunur. Bir sonraki sorumuz. A, B, C doğal sayılar olmak üzere 2A artı 3B artı C 65'tir. <clears throat> A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır? Arkadaşlar farklı demediği için burada şöyle yapalım.
2A artı 3B artı C 65'tir. B'ye de 0, C'ye de 0 verebiliriz. Ama burada şöyle bir durumla karşılaşırız. 2A eşittir 65 olur. O zaman A doğal sayı olmaz. Bunun yerine şunu yapalım. B'ye yine 0 verelim. A'ya 1 ver, C'ye 1 verelim. 2A artı 1 65 olur. 2A 64 olur. A eşittir 32 olarak bulunur. Dördüncü sorumuza geçelim. İki basamaklı en büyük tam sayı. İki basamaklı en büyük tam sayı arkadaşlar 99'dur. İki basamaklı en küçük tam sayıdan kaç fazladır? Bir sayının bir sayıdan kaç fazla olduğunu bulmak için çıkarma yapmamız lazım. İki basamaklı en küçük tam sayı da arkadaşlar eksi 99'dur. Çünkü tam sayılarda negatifler de var. Eksi ile eksi yan yana geldiğinde artı olur. Yani 99 ile 99'u toplamamız istenmiş. Bunun sonucu da 198 olarak bulunur. Beşinci soru. X, Y, Z tam sayılardır. X çarpı Y eksi 6'dır. Y çarpı Z 4'tür. X artı Y artı Z en çok kaçtır? Burada arkadaşlar X'e biz daha doğrusu Y'ye öyle bir değer vermeliyiz ki Y hem 6'ya hem 4'e bölünebilsin. Ben Y yerine 2 yazsam X eksi 3 olarak bulunur. Burada da Y yerine 2 yazsam Z de 2 olarak bulunur. Dolayısıyla X artı Y artı Z toplamını şu şekilde yapabilirim. Eksi 3 artı 2 artı 2 sonucu 1 olarak bulabilirim. Başka bir şey deneyebilir miyiz? Mesela Y'ye 1 desem X eksi 6 olur. Z'de 4 olur. Buradan eksi 1 gelecektir. Yine bulduğumuz cevap daha uygun bir cevaptır. Altıncı soru, M ve N tam sayılardır. M çarpı N 42 olduğuna göre M artı N ifadesini alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? M çarpı N 42 ise en fazla olması için 42'ye 1 seçebiliriz. Dolayısıyla Buradan m artı n en çok 43 olur. Tam sayı dediği için en az olduğunda eksililerini alabilirim. Yani eksi 42'ye eksi 1. Bu da eksi 43'tür. M artı n en az eksi 43'tür. En büyük değer yani 43. En küçük değerden kaç fazladır? Yani eksi 43'ten kaç fazladır? Eksi ile eksi yan yana gelir, artı olur. 43 ile 43'ün toplamı 86 olarak bulunur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.